Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimizde alert ve prompt kullanımından bahsedeceğim. Alert'i zaten biliyorduk. Küçük bir e, örnekte hızlı bir geçiş yapacağız. Alert'i kullanmak için ne yapmamız gerekiyordu? Normalde e, başına sadece alert yazarak bir tane parantezin arasına kullanıcıya göstermek istediğimiz mesajı şu şekilde gösterebiliyorduk. Merhaba yazıp mesela kullanıcıya gösterebiliyoruz ve sayfamızı açtığımız zaman, e, daha doğrusu sayfayı yenilediğimizde ve sayfamız yüklendiğinde bu mesaj gözüküyordu. Bunun başına window yazsanız da yine aynı şekilde değişen bir şey yoktu. Yine de çalışacaktı. Bu da e, window nesnemizin e, bir metodu olarak kullanılıyor. Bunun dışında bir de prompt e, özelliğimiz var. Bu özelliğimiz ne işimize yarıyor? Onu şöyle gösterebilirim. Daha doğrusu bunu göstermeden önce bir tane değişken oluşturalım. Mesela daha doğrusu bir etiket oluşturalım. Paragraf etiketimiz olsun ve e, buraya mesela yazı diye bir şey yazalım. Şöyle gelmesini istiyorum. Bunun içerisine bir şey yazdıracağım. Tabii bunu da kullanıcıdan almak istiyorum. Ama bunu kullanıcıdan veri alırken kullanmayın. E, normalde H T M L etiketlerini, input etiketlerini kullanmamız gerekiyor. O daha e, sağlıklı. Bir tane değişken oluşturuyorum ve kullanıcıdan mesela bir isim almak istiyorum. İsmimiz de şu. Bizim e, prompt etiketimi kullanarak, daha doğrusu prompt özelliğimi kullanarak kullanıcıya iki tane değer verebiliyorum. Bir tanesi mesaj, yani kullanıcının ne girmesini istiyorsam bunu yazabiliyorum. Şu şekilde mesela e, isminiz diye bir şey yazdım. Sadece bunu kullanabilirsiniz. Bu zorunlu olan. Bunu kullandıktan sonra bizim yapmamız gereken şey e, document nokta query selector'ü kullanarak bizim paragraf etiketimize erişmek istediğimi söylüyorum ve içerisine e, inner H T M L'i kullanarak bizim isim değişkenimi ekrana yazdırmak istediğimi söylüyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra sayfamızda gördüğünüz gibi üstünde isminiz yazan, bizden bir veri girmemizi isteyen bir şey var. Bunu mesela buraya geldim, ben kendi ismimi yazıyorum. Şu şekilde Emre dediğim zaman gördüğünüz gibi buraya tekrardan yazdı. Sayfamızı yeniledim. İptal dediğim zamansa herhangi bir şey yazmıyor çünkü burada H T M L etiketini de iptal ediyor. Artık bunun içerisindeki veriyi biz buradan aldığı için sayfayı komple sıfırlıyor. Mesela buraya Hakan yazmış olsaydım gördüğünüz gibi Hakan olarak geliyor. Ama kullanıcıdan veri almak yerine içine e, standart bir veri yazmak istersem şöyle bir şey yapabiliyorum. Mesela Osman diye bir şey yazdım tırnaklar arasına. Sayfamızı yine gördüğünüz gibi burada Osman yazıyor. Burayı değiştirebiliriz. Mesela Emre yazdığım zaman gördüğünüz gibi Emre yazıyor. Sayfamızı yeniliyorum. Değiştirmeden tamam dersem gördüğünüz gibi Osman yazıyor. Kullanıcıdan veri alabiliyorsunuz veya da default yani standart bir veri olmasını isterseniz buraya kendinize doldurabiliyorsunuz. Buraya değişken de ekleyebiliyorsunuz. Bunun için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Var diye bir değişken oluşturma, değişkenimiz ismini de gelen veri yapalım. Yani buradan bir veri geldiğini göstermek için. Yani herhangi bir şey girmek istemiyorsunuz ama buradan da e, göstermek istediğiniz bir şey var. Buraya bizim gelen veri değişkenimizi eklediğimiz zaman şu virgülü unutmayın. Unutursanız zaten e, benim editörüm hata veriyor. Sizin editörünüz vermeyebilir. Farklı bir editör kullanıyorsanız e, vermeyebilir. Bu şekilde değişken de kullanabiliyorsunuz. Yani illa e, içeriğini sizin yazmanıza gerek yok. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi isminiz diyor. Emre diyorum ve bu şekilde karşıma çıktı. Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani kullanıcıdan bir veri almak istersek bunu kullanıyoruz. Bunun içeriğini burada mesela yazmak istersem şöyle Emre yazdığımız zaman sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi yani burada değişken olarak da ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir değişen bir şey yok. Ben değişkeni önce boş bırakmıştım burada almak istediğim için. Veya da buraya bir değişken de ekleyebiliyorsunuz. Veriyi yukarıda da yazdırabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir kullanımı mevcut. Daha iyi açıklayabilmek için W üç School adresine gidip buradaki örneklere bakabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi bir örnek mesaj var. Şu ilk mesajı girmek zorundasınız. Yani kullanıcıdan ne istediğinizi belirtmek zorundasınız. Ama şu ikinci mesajı girmek zorunda değilsiniz. Kullanıcı e, siz bir şey yazmasanız da ne yapacağını artık biliyor. Çünkü şurada ne istediğinizi söylemişsiniz. Burada açıklamalar mevcut. Burada kendini dene bölüm var. Burada deneyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şuradaki Harry Potter ismini default olarak içerisine yazmış. Tamam dediğiniz zaman merhaba Harry Potter, bugün nasılsın diyor. Bu şekilde bir yazı hazırlamışlar. Burada dediğim gibi örnekleri var. Burada da açıklaması mevcut, kullanım ve açıklaması mevcut. Display yani görünen bir e, metodu var. OK ve e, cancel yani vazgeçe tıklarsa bu sefer içindeki yazıyı almıyor. Yani e, herhangi bir şey göstermiyor. OK'ye tıklarsanız da olayı onayladığınızı, daha doğrusu kullanıcının onayladığını söylüyor. E, demin yukarıda söylediğim gibi şuradaki prompt'un e, syntax yani yazım şeklinden bahsediyor. İlk yazdığımız mesajı yazmak zorundasınız. Burada da zaten string tipinde iki tane veri aldığını söylüyor. Şurayı yani bizim e, sayfamıza gösterecek olursak şuradaki isminiz bölümünü yazmak zorundasınız. Kullanıcıya bir mesaj vermek zorundasınız. Ama şurayı yazmak zorunda değilsiniz. Yazmasanız da burası çalışacaktır.
Ee, şuradaki default text bölümünü şöyle hatta gösterelim. Şöyle yazdığım zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok, çalışıyor. Tamam dersem herhangi bir şey göstermiyor. Cancel dersem yine göstermiyor. Yani daha doğrusu iptal dersem yine de göstermiyor. Ee, ikinci yani şuradaki ikinci mesajı yazmak zorunda değildiniz. Burada da öyle yazıyor zaten. Tamamen seçenekler arasında e, default olarak kendisi bir e, yazı ekliyor. Aldığı yazıyı oraya ekliyor zaten. Herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Burada da farklı örnekler yapmış. Burada switch döngüsüyle bir e, olay gerçekleştirmiş. Şöyle dene dersek tamam diyorum. Burada farklı sonuçlara farklı şeyler yazmış. Kullanımı bu şekilde. Tabii ama bunu kullanıcıdan bir veri almak için e, kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle H T M L input etiketini kullanmanız daha sağlıklıdır ve daha mantıklı bir şeydir. Çünkü e, kullanıcı tarayıcıda JavaScript'i engellemiş olabilir veya da e, bu çıkan pop-up'lara izin vermiyor olabilir. Sizin bu yaptığınız kod çalışmayabilir. Mozilla Developer tarafında da yine aynı şekilde açıklamalar mevcut. Burada da yazımından bahsediyor. Başına Windows yazsanız da yazmasanız da çalışıyor. Ee, normalde bu bir Windows nesnesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani şöyle gösterecek olursak bizim Windows nesnemizin metotlarından bir tanesi alert ve şurada gördüğünüz gibi alert ve prompt bizim Windows metotlarımızdan ikisi. Kullanımı bu şekilde. W üç School adresinde de e, örnekleri vardı. Mozilla Developer tarafında da açıklama ve örnekleri mevcut. Bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Ve WebCezir sitesinde de gayet güzel bir açıklama yazısı eklemişler. Burada kendiniz inceleyebilirsiniz. Aklınızda herhangi bir sorun varsa bunları da e, okuyarak sorunlarınıza cevap bulabilirsiniz. Bu dersimizin de konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.